Türkiye'nin futbolda rakibi görülüyor ama Balkanlarda Urumeli'de önemli bir nokta. Onu konuşacağız. Tabii ki Urumeli'yi değil Anadolu'yu da konuşacağız. Çorum'u da kimle mi efendim? Çorum AK Parti Milletvekili Sayın Erol Kavuncu'yla az sonra.
Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara devam ediyor.
Evet, AK Parti Çorum Milletvekili Sayın Erol Kavuncu, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk efendim.
Ee, tabii şapkalarınız var. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesisiniz. Karadağ Türkiye Dostluk, e, Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanısınız. E, hep e, gözümüz önünde Macron, Fransızların Cezayir'e yaptıkları pazar günü e, törenler vardı. bin dokuz yüz altmış bir çok yeni bir tarih. Biz o gittiğimiz hiçbir yerde nefret kusmamışız değil mi? Onu görüyoruz herhalde.
Yani e, milletlerin tarihinde e, önemli hadiseler vardır. Yani insanlara e, büyük millet, toplumlar büyük millet e, vasfına sahip olabilmek için e, tarihlerinde e, insanlık adına herhangi bir e, yıkım, kıyım, zulüm olmaması gerekir ki yoksa tarih affetmez diye bir e, sloganik ifade var. E, yani dolayısıyla Türkiye e, nevzuhur bir millet değildir. E, köklü bir millettir. Bin yıllara sari geçmişte ve e, bugün e, insan haklarından, demokrasiden, özgürlüklerden dem alanlar e, kendi tarihlerine bakacaklar. Bir de Türk milletin tarihine bakacaklar. Dolayısıyla e, özü, sözü ile e, bütün insanlığı e, huzurunu ve barışını, mutluluğunu gaye eden, e, gaye alan bir Türk milleti var. Ve biz tarihimizle ve ceddimizle, ecdadımızla gurur duyuyoruz bu anlamda.
E, bugün tevafuken çok e, özel bir gün. Ali İzzetbegoviç'in vefat yıl dönümü. Balkanların son dönemlerde en önemli ismi. Aliye'yi daha iyi anlamak ve anlatmak gerekiyor herhalde.
Yani tabii <coughs> milletlerin tarihinde çok önemli hadiseler olduğu gibi çok büyük, önemli ve onlara yol gösteren kutup yıldızı mesabesinde e, liderler de vardır. Gerçekten Ali İzzetbegoviç e, verdiği mücadele, bağımsızlık, istiklal ve iman mücadelesiyle sadece Balkan coğrafyasındaki kendi Boşnak milletine, halkına değil, bütün İslam coğrafyasına e, lider olmuştur. Sözlerini hatırlıyoruz. E, der ki, Yani demişler ki bir gün e, Sırbistan'da Sırplar e, Sırbistan'ın en hakim tepesine e, haç dikmişler. Üstad, bu neyin nesidir? Bunlar neyi amaçlıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? Hedefleri ne? O da diyor ki yani isterse dünyanın en büyük tepesi dağ Everest tepesine haç diksinler. Gökyüzüne hep hep her baktıklarında yıldızı görecekler diyor. Yıldız biliyorsunuz. Ay ve yıldız İslam'ın sembolüdür. Gene e, Ali İzzetbegoviç yani Bosna Savaşı'nda yani bütün dünya modern, az önce ifade ettik, çağdaş ne kadar süslü kelime varsa insan haklarından dem vurulan ve beşli sayılan Avrupa'da, Avrupa'nın göbeğinde bir vahşet sergilendi Bosna Savaşı'nda. Der ki bizi toprağa gömdüklerini zannediyorlar ama bizim tohum olduğumuzu unutmuşlardı diyor. Bu evet, evet, tohum olduğumuzu unutmuşlardı diyor.
Tohum ve toprak.
Bu vesileyle e, e, büyük devlet adamı, iman ve istiklal e, lideri, Bosna kahramanı, Balkan kahramanı Ali İzzetbegoviç'i rahmet ve minnetle anıyoruz. Evet. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah.
Amin, amin. Ee, Sayın Vekilim, tabii o Yugoslavya bölünmesinden önce Sırbistan Karadağ çıkıyor.
Evet.
iki bin altı yılında da Karadağ e, tamamıyla bağımsızlığına kavuşuyor. on beşinci yıllarındalar ve siz de <coughs> Türkiye Karadağ Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanısınız. E, bu Karadağ bir, bize tanıtır mısınız? Nasıl ilişkiler, neler yapıyoruz? Futbolda karşılaşacağız ama futbolun ötesinde nedir Karadağ?
Yani e, Karadağ bendenizin de gündemine belki e, genel anlamda bütün dünyadaki ülkelerle ilgili müktesebatımız doğrultusunda kısmen bilgimiz vardı ama e, yaklaşık iki, iki buçuk yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın, bizden önce Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop Beyefendi'nin Dost Grubu Başkanlığı yaptığı Karadağ Dost Grubu Başkanlığı tevdi ettiklerinde gördük ki gerçekten Karadağ Yugoslavya yıkıldıktan sonra kurulan altı yedi ülkeden bir tanesi. Aslında şöyle bakmak lazım. Yani Osmanlı İmparatorluğu yüzyılın başında, yirminci yüzyılın başında tırnak içinde ömrünü tamamladıktan sonra biliyorsunuz Osmanlı bakiyesi kırk küsür tane devlet oluştu.
Onlardan bir tanesi de Yugoslavya ve Karadağ. Yani bizim gönül coğrafyamız, bizim e, yani bizim e, köklerimizin olduğu, belki yani bizim yetimlerimiz tabiri caizse e, yani tarihsellik anlamında Anadolu'ya e, çekildikten sonra orada bıraktığımız insanlar olduğunu gördük ve Karadağ gerçekten e, Karadağ e, Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletine kayıtsız, şartsız e, bağlı devletlerden bir tanesi. Yani son son iki, iki buçuk yıl içerisinde dört defa Karadağ'a e, resmi ziyarette bulunduk. En son Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı düzeyinde resmi ziyaret gerçekleştirdiler. Karadağ, Yugoslavya'nın, yani o Yugoslavya'nın Bosna Hersek, Sırbistan, Makedonya, Kosova, Arnavutluk, onlardan bir tanesi de Karadağ ama Karadağ'da savaş olmamış. Yani savaş olmamış. Ee, Boşnak, Arnavut, Sırp, Karadağlı yaklaşık sekiz on tane millet yaşıyor, halk yaşıyor. Çokluk içerisinde birlik, çokluk içerisinde birlik ve e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de orada e, gerçekleştirdiği hamleler, yatırımlar, e, yani TİKA marifetiyle, Yunus Emre marifetiyle çok ciddi yardımlarda bulunmuş. Sadece ecdat yadigarı e, bizim bakiyemiz, e, e, medeniyetimizin e, oradaki köprüler, e, medreseler vesaire camilerden öte, örneğin Karadağ en büyük yaptığı yardımlardan bir tanesi Karadağ'ın başkenti Podgorica'da e, devlet hastanesinin acil servisini tamamen Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı teşrif ediyor. Yani tabii
Dolayısıyla bu pandemide de Karadağ rahat bir dönem geçirdi.
aynen öyle. Ee, geçtiğimiz e, Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde de yüz bin doz e, aşı e, Karadağ Cumhuriyeti'ne ver, verildi. Dolayısıyla Karadağ'da gerçekten değerli, çok değerli bir büyükelçimiz var. Türkiye'nin Karadağ Büyükelçisi, Karadağ'ın Türkiye'deki büyükelçisi. Son üç dört ay içerisinde Bakan Yardımcısı, Sağlık Bakanı, Dışişleri Bakanı düzeyinde Cumhurbaşkanları ve Meclis Başkanları Antalya, Antalya'da gerçekleştirilen Batı Balkanlar İşbirliği toplantısına geldiler. Dolayısıyla ilişkilerimiz son derece iyi devam ediyor. Ee, orada Türkiye dünyada iki yüz küsür bağımsız devlet içerisinde en çok yatırımı olan ilk on ülkeden bir tanesi.
Bu çok önemli.
İlk on ülkeden bir tanesi. on ülkeden bir tanesi inşallah e, bu yıl bitmeden de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın e, Profesör Doktor Mustafa Şentop heyetiyle birlikte Karadağ'ı ziyaret edecek. Yani devlet çok büyük bir devlet olmayabilir ama Birleşmiş Milletler'de ve e, uluslararası arenada, uluslararası ilişkilerde e, oylamalarda biliyorsunuz büyük küçüğü yok. Evet. Veto sahibi ülkelerin dışındaki bütün ülkelerin tek bir oyu var. Ve oyun ötesinde az önce ifade etmeye çalıştığım gibi e, dört kez gittik, gördük ki Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk milletini çok seviyorlar ve e, orada hem kültürel anlamda hem de ekonomik ilişkiler anlamında e, önemli bir kapı olarak e, duruyor. İnşallah e, bizler de dostluk grubumuz olarak bütün siyasi partilerden e, milletvekillerimiz vardır. Onlarla birlikte ilişkilerimizin daha üst seviyeye çıkarılması için üzerimize ne düşüyorsa bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Bize vize uyguluyorlar mı? Nasıl? Rahat mı?
Yok, vizemiz yok. Vize yok.
Vize yok. Çok rahat.
Çok rahat, çok rahat.
Peki ticaretin gelişmesi için neler yapılabilir? Oraya ihracatımız nasıl?
Evet, ticaretin gelişmesi için e, yani az önce ifade ettim, Yugoslavya yıkıldıktan sonra ulaşım alanında, inşaat sektöründe, özellikle turizm sektöründe e, büyükelçilerimiz, büyükelçilerimiz e, ciddi manada kolaylık sağlıyorlar. İş adamlarımızı, Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde de e, iş adamlarımız gittiler. E, İnşallah önümüzdeki dönem az önce ifade etmeye çalıştığım Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın ziyaretinde de e, hem ikili ilişkiler, uluslararası ilişkiler, yani e, karşılıklı güven sağlayıcı ilişkilerin ötesinde ekonomik anlamda da adımlar atılıyor ve iş adamlarımız karşılıklı yatırımlarına devam ediyorlar.
Evet.
Çok kolay.
Karadağ kökenli burada yaşayan insanlar var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani bizi birbirimize yaklaştıran en önemli e, ona e, ne diyorlar e, yani Türkiye'deki Türkiye'deki örneğin işte Karadağlılar veya Boşnak, Arnavut, evet.
Muhacir. Evet.
Müslümanlar e, ciddi manada İstanbul'da e, Boşnak, e, Karadağ e, e, kökenli ve Karadağ Cumhuriyeti pasaportu taşıyan insanlar var.
Kökenli insanlarımız.
Bir de çok önemli, onu es geçmememiz gerekiyor. E, Türkiye, Karadağ'dan e, binlerce öğrenci Türkiye'de okuyorlar.
Bunun altını çizelim.
Karadağ'da tabii. Tabii onlara burs veriyor.
Yani askeri ya da sivil okul.
Asker, sivil üniversitelerimizde, üniversitelerimizde eğitim görüyorlar. Daha sonra ülkelere gidiyorlar. Ve bizim e, tabiri caizse orada e, bizi temsil ediyorlar. En son, en son yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz ay önce Türkiye'de hukuk fakültesi okuyan bir öğrenci genç üç dört sene sonra Somali'de Adalet Bakanı oldu.
Evet.
Türkçeyi ana dili gibi konuşuyor. İlk ziyaretinde Türkiye'yi yaptılar.
Evet. Bunun da altını çizelim.
Yani
Karadağ bizim bir parçamız, bir birliğimiz. Ayrılık gayrılık yok o büyük devlet sınırlarında ve Fransa gibi de kimse bizden nefret etmiyor.
kesinlikle. Belki bir şeyin altını çizmek gerekiyor. altı ay önce, beş altı ay önce Avrupa'da, Balkanlar'da Srebrenica soykırımının yapıldığını parlamentosunda tanıyan tek ülke Karadağ oldu.
Bunun da altını çizelim.
Evet.
Evet, parlamentoda tanıdı.
Altını, evet, yani bugün de e, Ali İzzetbegoviç'in e, vefat yıl dönümü.
Vefat yılı.
Evet. Karadağ, e, hatta bir başka bir e, ilginç bir şey söyleyeyim. Tabii orada az önce ifade ettiğim on civarında şey var. E, etnik grup var. On, Sırp onlardan da bir tanesi. Ve yeni bir koalisyon kuruldu. E, her aşağı yukarı e, milletten e, bakan var. Bakanlardan bir tanesi e, Sırp kökenli bakanlardan bir tanesi soykırım yapılmamıştır. Ben e, eleştiriyorum e, e, Karadağ Parlamentosu'nun aldığı karar dedi. Ertesi gün görevden aldılar.
Bu kadar, bu kadar net.
Ertesi gün.
E, şöyle diyebilir miyiz Sayın Vekilim?
Bu kadar. Ertesi gün görevden aldılar.
Bürokratlar hakikaten Osmanlı'dan beri o geçmişi unutmamışlar.
Kesin. Yani
E, bazıları bürokratları suçluyor. Biraz e, gündelik siyasete gelin, sürede hızla gidiyor. E, bürokratları bazıları suçladılar. Pazartesinden itibaren tehdit ettiler. Ben şundan korktum. E, devlet dairelerinin başına sanki birileri gidecek. E, dosyalar çıkaracak. Hani o e, bir savcı vardı ya, savcı görüntülü bir terörist Zekeriya Öz.
evet, evet.
Kağıtlar dağıtıyordu.
Evet.
Bunlar kağıt dağıtacak diye korktum. Ne diyorsunuz devlet bürokratına bu söz söylemeye? O bürokratlarla kendileri de çalışacak.
Yani şimdi öyle zannediyorum kendilerini e, bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardaki tek parti döneminde zannediyorlar.
Tabii seçimi kazanırlarsa.
Örneğin C H P zihniyet anlamında söylüyorum. Hani hatırlarsınız. Yani biz hem büyüklerimizden duyduk hem de doğru yazan tarihlerden okuduk ki o dönemde C H P il başkanı bir ilin hem valisi, hem hakimi, hem savcısı, hem belediye başkanı.
Valisi.
Dolayısıyla e, bürokrasinin üzerinde de demokrasinin kılıcı gibi kılıçlarını sallıyorlar. Ama artık O köprülerin altından çok sular geçti. Söz de karar da milletindir. Suyu tersine akıtamazsınız. Okyanusta Kızılırmak'ı tersine akıtamazsınız. Evet. Böyle bir şey. Yani gülüp geçmek gerekir ama biz e, gülmüyoruz ve halkımız da bunu biliyor. E, dolayısıyla muhalefet yine Necip Fazıl e, Kısakürek'in, onu da rahmetle analım, diyordu ya hani bizdeki muhalefet yani o kadar radikal, o kadar aykırı, o kadar absürt ifadeleri kullanıyorlar, e, şeyler söylüyorlar ki bizdeki muhalefet iktidarın düşmesi için ülkenin düşmesine razıdır diyor.
Bu kadar tehlike.
Bu kadar tehlikeli söyledikleri.
Bu son derece önemli. Bu konuyu hakikaten e, dikkate almak gerekiyor ama bir taraftan da araştırma firmaları. E, habire e, herkes e, anket yayınlamaya başladı. Türkiye'nin her tarafından anketler ortaya çıkıyor ve birbirinden farklı değerleri, sonuçları görüyoruz. E, bu anketlerde aslında dikkatimi çeken şu, e, iktidarın oylarının düşmesi ya da kalkması değil de bariz net görülen ana muhalefet lideri <laughs> geride kalmış. <laughs> Bu niye dikkate alınmıyor?
Yani şimdi e, Ahmet Bey, <coughs> bendenizin işte üç yıl civarında bir e, milletvekilliği tecrübesi var. Sanıyorum e, tarih şöyle yazacak ileriye doğru gidildiği zaman, geriye dönüp bakıldığında. Yani algı çağı denecek, yani algı. Algı, şunu söylemeye çalışıyorum.
Sosyal medyalarla, evet.
Mecliste A B C, C H P, H D P, İYİ Parti bir milletvekili işte gündem dışı oluyor, grup adına konuşuyor veya falanca yasanın görüşülmesi noktasında çıkıyor orada üç dakika, beş dakika, on dakika kürsü masuniyeti vardır ya, kürsü bağımsızlığı vardır ya, çıkıyor, söylediklerinin yüzde yüzü yalan. Yüzde yüzü yalan. beş dakika veya on dakika sonra AK Parti sözcüleri, grup başkan vekilleri veya bir milletvekili arkadaşımız bizler çıkıp hepsini tek tek yalan olduğunu ifade ediyoruz. Ancak o kişi söylerken onun yalan olduğunu söylüyor. Fakat aynı anda canlı yayın yapılıyor ya, milyonlara ulaşıyor ya, siz onu düzeltinceye kadar bir şekilde o yayılmış oluyor. Onu düzeltmek için ciddi bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Yani o yıkımı gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi anket konusunda da yani yüzde yüz yani bir şekilde e, parayla kiralanmış, finanse edilmiş anket şirketleri bile gerçeği örtemiyorlar. Geçen e, C N N Türk'teydi zannediyorum. Yani bir televizyonun ismini ifade edeceğiz ama Bayrakçı.
Hakan Bayrakçı.
Hakan Bayrakçı. Çok ilginç bir, bir iki üç dakikalık, belki siz de izlemişsinizdir.
Evet, çift. En tecrübeli isimlerden biri.
Diyor ki, diyor ki yani C H P'nin kendi genel merkezini finanse ederek yaptırdığı ankette bile diyor, ankette bile bağımsız bütün şirketler çık gelsinler meydan okuyor. Burada diyor açıklasınlar. E, Adaş'ın Ahmet Hakan'ın programıydı evet. Sanıyorum. Diyor ki anketlerin tamamında Recep Tayyip Erdoğan açık ara önde. Hangi ankette hangi soru soruluyor? Cumhurbaşkanı kimi?
Cumhurbaşkanı.
Hayır o değil. Türkiye'deki en güvenilir lider kim? Bunu sormuşlar. En güvenilir.
Türkiye'nin sorunlarını kim çözebilir?
Cumhurbaşkanı değil.
Burada bu, bu da soruluyor.
Evet. Evet. Güvenilir lider kim? Hadi Cumhurbaşkanı olsa neyse. Bu da çok önemli. Güvenilir lider kim sorusuna karşılık anket şirketleri yüzde otuz beş ile yüzde kırk iki arasında değişiyormuş Recep Tayyip Erdoğan.
E, sorunları çözme konusunda da aynı şekilde.
Tabii tabii. yüzde otuz beş ile yüzde kırk iki. İkinci kim çıkıyor? Doğal olarak kim çıkması lazım? Ana muhalefet çıkması lazım.
Ana muhalefet lideri, evet.
Ana muhalefet liderinin e, partisinin lideri çıkması lazım. Hayır o çıkmıyor. Ya kim çıkıyor? Diyor. yüzde on dört on beş ile birisi yüzde on dört on beş ile Mansur Yavaş, yüzde on dört on beş ile şey çıkıyor.
İmamoğlu çıkıyor.
İmamoğlu çıkıyor. Hadi onları geçtik. Üçüncü çıkması lazım. Gene çıkmıyor diyor. Ya Devlet Bahçeli yüzde onlarda, Devlet e, Meral Akşener yüzde onlarda o çıkıyor diyor. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Kaç çıkıyor biliyor musunuz diyor. Yüzde dört buçuk Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor. Ve peki C H P ne yapıyor? Diyor ki işte tam tersini yapıyor. Yani ters yüz ediyor, ters yüz ediyor. Yani buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'nun anketlerde, Türkiye'deki bütün anketlerde yüzde dört buçuk çıkmasına rağmen daha halen e, yani bir reçete olarak veya bir kurtuluş reçetesi olarak Türkiye'ye lanse etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla e, tarih affetmez, gerçeklerin üstü hiçbir zaman örtülemez. Yani
Sayın Kavuncu, bunu siz de vurguladınız. Anketör olarak Hakan Bayrakçı söylüyordu ama bir siyasi olarak ilk defa siz söylüyorsunuz.
evet.
E, ikinci çıkması gereken, bütün e, hangi soruyu sorarsanız alternatif olması gereken kişi Kılıçdaroğlu altıncı yedinci sıralarda geliyor ve büyük bir algı operasyonu.
Kesinlikle. Büyük bir halk operasyonu. Yani tabii az önce ifade etmeye çalıştığım gibi yani şu anda e, bu bunun bu yalanın, bu sosyal medyanın, bu algının gücünü kullanmaya çalışıyorlar ama e, yani sahada görüyoruz. Sahada görüyoruz. Yani bu insanların e, müktesebatı, geçmişi, tarihselliği, tarihte yaptıkları ve e, yıkım siyaseti, hani e, Mehmet Akif Ersoy derler der ya, e, yani gel bir Süleymaniye'yi yapalım, deseniz bir Sinan bir de Süleyman gerek. Ama yıkalım deseniz iki ırgat bir de kazma kürek gerek derler.
E, süre azaldığı için Sayın Vekilim biraz da Çorum'a girelim diyoruz. Biliyoruz ki yaz aylarında herkes memleketindeydi vekillerimiz.
Eyvallah.
Sizi Çorum'da yakınızı böyle tutanlar, biz paramızı alamıyoruz, çiftçi öldü, tarım bitti diye söyleyenler oldu mu? Halk ne söylüyor, ne istiyor Çorum'un meselelerini, halkın gündemini?
Yani tabii şimdi
Hayat pahalılığı var mı?
bir kesim var ki Türkiye'de yüzde üç, beş, on, on beş neyse bir kesim var ki yani siz ne yaparsanız yapın, yani ayı güneş eline koysanız, yani e, en büyük gerçekliği mucize gösterseniz, ağzınızda kuş tutsanız derler ya, hiçbir şekilde e, gerçeği kabul ettiremezsiniz. Ama e, yani az önce milletimizin, e, aziz milletimizin büyüklüğünden bahsederken kadim şinas vatanına, milletine, dinine, devletine, bayrağına bağlı vefalı insanların yaşadığı bir coğrafya Çorum. Bütün Anadolu toprakları gibi. Herkes her şeyin önünde görüyor. Yani maalesef iki bin on sekizdeki global dünya ekonomik krizi sonrasında işte çok dünyaya musallat olan pandemiye rağmen, pandemiye rağmen Türkiye'nin dünya ülkeleri içerisindeki ilk sekiz on bazı kategorilere göre ilk beş ülke arasında efendim bu krizi yönettiğini görüyor.
Pandemi.
Yani dünyadaki bu sıkıntılara rağmen her gün her gün dünya Türkiye'de e, ekonomik anlamda, uluslararası ilişkiler anlamında Türkiye'nin hamlelerini görüyor ve şu anda yaşanan sıkıntıların, ekonomik sıkıntılarında farkında ama geçici olduğunu görüyor. Vallahi yakası, yakamıza yapışıyorlar.
Dün bir, dün bir gurbetçimizin tam e, böyle bir anonsu vardı.
Söylüyorum.
Diyordu ki Almanya verdiği paraları geri istiyor diyordu. Evet.
Evet. Yakamıza, yakamıza yapışıyorlar. Yeminle söylüyorum. Yakamıza, ne olur diyorlar. Ne olur vekilim. Ne olur hocam. Ne olur kardeşim. Çok çalışın. Bizi bunların eline teslim etmeyin. Bunlara bırakmayın. Bir gecede, bir gecede Türkiye'nin altını üstüne getirirler. Geçmişte yaptıkları gibi.
Tam burada sormak istiyorum. Çorum şehit aileleri örneğin. Birine e, bugün Bahçeli terörist diyor, bazı onun, o niye hapiste yatıyor adam diye soruyorlar. Çorum'daki şehit ailelerine sorsak ki Çorum bu vatan için çok şehit verdi. Ne derler?
Yani e, Çorum şehit ailelerinden bir tanesi e, Uğur Beker e, kardeşimiz de e, şeye de düştü, medyaya da düştü. Yani H D P ile, P K K ile omuz omuza yan yana yürüyen insanların şehitlerimizi ağızlarına almaya hakları yok. Yani tabii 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 e, e, Uğur Beker hocama ve evladı ciğerparesi şehit kardeşime Cenab-ı Hak'tan rahmet mağfiret diliyorum.
Uğur Beker hürmetlerimizi sunuyoruz buradan. Selamlarımızı sunuyoruz. Var olsunlar.
Mekanı cennet olsun. Mekanı cennet, mekanı âli olsun. Dolayısıyla e, yani e, en çok yüreği yanan insanlar, en çok fedakarlık yapan, bu ülkeye can parelerini e, vermiş insanlar e, daha e, yani onun dışındaki bütün e, vefakar, kadirşinas, e, gerek e, Çorum'da gerek Anadolu'daki bütün e, halkımız bunun farkında. E, Dolayısıyla yani az önce ifade ettiğim gibi ne olur, ne olur ya, çalışın, yaptıklarınızı gösterin, işte bunlara meydanı boş bırakmayın, bunların algı operasyonlarına kapılmayın, ee, biz her şeyin farkındayız diye e, bizim daha çok çalışmamızı daha çok.
Yakınıza yapışıyorlar. Yönetmenim e, süre bitti diyor ama son bir soruyu rica edeceğim. Sanayicimiz Çorum'da bilinmeyen gizli kahraman.
Evet.
Çok önemli işler yapıyorlar. Ne sorunları var onların ihracat açısından? Çünkü kendileri geliştirmek istiyorlar. Çok önemli havalimanı meselesi. Evet.
Evet, yani e, gerçekten konuşulacak çok e, konu var ama inşallah. Şimdi e, Ahmet Bey'im, Türkiye, e, Türkiye, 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 Türkiye e, güncel sıkıntıları, problemleri var.
Çok önemli sanayi şehri Çorum çünkü.
Büyük devletlerin büyük sorunları olur. Ama olağanüstü imkanları da var, fırsatları da var. Ama Türkiye şu anda bütün uluslararası verilere de yansıdı bu, biliyorsunuz. İhra, ihracat patlaması yaptı. Evet. İhracat patlaması. İyi de sihirli bir değnekler değil. Ankara, İstanbul, Konya, Mersin, Kocaeli, Çorum. Evet. Çorum da ihracat, e, Samsun dahil bölgesinin yıldızı, ihracat patlaması yapan e, illerden bir tanesi. Dolayısıyla e, bu anlamda e, tabii bu ihracatla birlikte e, ürettiklerinin ürettiklerinin e, Anadolu coğrafyasına, limanlara ulaşması için lojistik çok önemli. Yani sizin de ifade ettiğiniz gibi ulaşım çok önemli. Bu şu anda bizim de hepimizin de Çorumlu'nun gündeminde, devletimizin de hükümetimizin de gündeminde inşallah bu Anadolu Arslanı Çorum'un ürettiklerinin ürettiklerinin gerek yurt içinde gerekse dünyaya pazarlanması noktasında e, havaalanı ve demir yolu, demir yolu, hızlı tren e, en önemli gündem maddemiz. Onun için biz diyoruz ki e, Hava yolu ve demir yolu, havaalanı önceliğimiz, demir yolu vazgeçilmezimiz. Pardon, pardon.
Havaalanı
Havaalanı vazgeçilmezimiz, havaalanı vazgeçilmezimiz, demir yolu önceliğimiz.
bir an önce hayata geçsin diyoruz.
Tabii havaalanı vazgeçilmezimiz, ondan vazgeçmiyoruz ama demir yolu önceliğimiz diyoruz. Ee, inşallah Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, e, Çorum'daki bütün paydaşlarımızla, AK Parti milletvekillerimiz, teşkilatlarımız, sanayici, iş adamı bütün paydaşlarımızla önümüzdeki iki bin yirmi iki yılından itibaren bu hedeflerimizin hayata geçirildiğini hep birlikte göreceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erol Kavuncu. Yine görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun. Efendim tabii süre yetmedi ama şunu söyleyerek bitirelim. Ankara'da şu Hitit güneşi meselesini bırakalım. Hitit şehri Hattuşa Çorum'dur. Çorum'un kıymetini bilelim, Çorum'u anlayalım ve onun Hitit şehri olduğunu da kabul edelim. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.
Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara sona erdi.